Balıkesir Valilik Kupası Halk Oyunları Yarışması geçtiğimiz cumartesi günü yapıldı. Kurtdereli Spor Salonu'nu hınca hınç dolduran Balıkesirliler Halk Oyunları Yarışması'nı ilgiyle izlediler. Balıkesir Valilik Kupası Halk Oyunları Yarışması'na 13 İlköğretim Okulu, 3 lise ve Denge Okul, 3 Halk Eğitim Merkezi katıldı. Geleneksel ve sahnelemeli iki farklı kategoride yapılan halk oyunları yarışmalarında küçükler, yıldızlar, orta öğretim ve halk eğitim merkezleri dallarında Balıkesir'i Türkiye Grup yarışmalarında temsil edebilmek için halk oyunları ekipleri yarıştılar. Küçükler ve Yıldızlar geleneksel dalda Zağnospaşa İlköğretim Okulu büyük başarı elde ederek birinci oldular. Zağnospaşa İlköğretim Okulu geçtiğimiz 3 yıl içerisinde Yıldızlar kategorisinde birinci olarak Türkiye Grup finallerinde Balıkesir'i temsil etmişlerdi. Bu yılda aynı başarıyı sürdürerek Türkiye Grup finallerinde Balıkesir'i temsil edecekler.
Balıkesir Valilik Kupası Halk Oyunları Yarışması'nda Ortaöğretim Geleneksel Dal'da Merkez Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi birinci sırayı alırken Halk Eğitim Merkezleri Geleneksel Dal'da Edremit Halk Eğitim Merkezi birinci oldu. Balıkesir Valilik Kupası Halk Oyunları Yarışması'nda sahnelemeli dalda katılımın çok az olduğu gözlenirken sadece 3 okul yarıştı. Küçükler sahnelemeli dalda tek başına katılan Sakarya İlköğretim Okulu, Türkiye grup finallerinde Balıkesir'i temsil edecek. İki okulun katıldığı Yıldızlar sahnelemeli dalda Mehmetçik İlköğretim Okulu Halk Oyunları ekibi çok başarılı bir oyun sergileyerek birinci olurken Türkiye grup finallerine katılma hakkını kazandı.